Game of Thrones'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Yepyeni bir bölümümüzle yine günlük görevleri yapmaya devam edecektim. Evet. En son burada kalmıştık. Doğrudur. Eşeğimizi çağıralım. Oğlum yavaşla yavaşla. Ne koşuyorsun kardeş? Şimdi günlük görevler, yan görevler. Ya ne günlük görevi, ağzımıza dolandı günlük görev diye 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 diye. En sonunda günlük görev yapacağız bu işi. Şimdi neşeli ziyaret, bir neşeli bir şekilde ziyaretimizi gerçekleştirelim. Set araştırmalarını da yapalım da şöyle arkadaşlar. Bunlar da önemli tabii. Gücümüzü arttırmamız için önemli şeylerden birisi. 60 daha aldık. Güzel. Şimdi şunları bir toplayalım. Önümüzde gördükçe toplarız ya. Önünden geçiyoruz, toplayamıyoruz ya. Hadi gidelim. Selamun aleyküm.
Oh, God bless you. Heard about your deeds in these parts.
Umarım yapabileceğimiz bir görev vermişsindir ablacığım. Casper'ın evine git. Evet, hayalet Casper'ımızın evine gidiyoruz. Selamun aleyküm. Ama bu adam ölmemiş lan. Demek ki daha hayalet olmamış.
That's not your bow, lad.
Selam delikanlı. Ben de hazırım.
Yarası. Oğlum sen kimsin ki benimle yarışıyorsun ha? Sen kimsin ki benimle yarışıyorsun oğlum?
Whatever. You've had more.
Bye.
Seni tokatlardım da burada. Neyse artık gidiyorum. Annen miydi neyse işte onun yanına gideceğiz artık. Evet. Evet bu arada arkadaşlar dediğim gibi ittifakımız 12 kişi olduk. 3 kişilik daha yerimiz var. Bir haftadan fazla oyuna girmeyen dostlarımızı mecbur atmak zorunda kalıyorum. Oyunun kötü taraflarından birisi bu. Artık bakalım seviye 2'de böyle ama tabii 3, 4, 5'te falan klanın ittifakın şeyi açılıyor mu? Kişi sayısı artacak mı? Bilmiyorum. Şu an ilerleyen zamanlarda göreceğiz ama pek zannetmiyorum
You must be Marcel.
şey olacağını, açılacağını ama umarım açılır yani.
Come on, the woods are up the hill.
Lead the way.
There's wildflowers up there.
Hadi gidelim.
Rabbits love eating that. Don't you have rabbits in the north? Too many wolves?
All right, let's get started.
Hadi işe koyulalım dostum. Bunu alayım. Tavşan mı? Ya yazık günah ya. Gerçekten böyle tavşan mavşan öldürüyoruz. Moralim bozuldu yine. Yazık yani. Ne işimiz var? Tavşan öldürüyoruz ya. Başka öldürecek bir şey bulamadık. Şunları bir alayım. Ondan sonra gideceğim. İyi bari karanfil aldık. Güzel.
Where are your...
Al akşam yemeğini pişirirsin. Selamun aleyküm.
Oh, my boy. You make this
Oğlum ben vurdum lan. Senin oğlun mu vurdu?
Wait, I need to talk to you.
Takip ettim kardeş.
Listen, that coin Ma gave you.
Man.
You
Ne yapacağız şimdi? Buraya nereden çıkacağız? Oo, bayağı bir büyük bir yer gibi, bakalım.
There's the ladder. Better hide before they spot me.
Hold on. What are you doing?
Yakala.
Can't just walk through the door.
Kardeşim yani gizlilik görevlerini de hiç sevmiyorum ya. Gerçekten hiç sevmiyorum arkadaş.
There's the ladder. Better hide before they spot me.
Kardeş.
Any closer and he'll hear me breathe.
Oğlum seni zaten duyacaklar.
Any closer and he'll hear me breathe.
Oğlum yaklaşırsan duyacaksa.
What's this then? What are you...
Ya arkadaş. Şimdi bayağı bir oturduk gibi hissediyorum arkadaşlar bu oyunda.
There's the ladder. Better hide before they spot me.
Saklanalım. Saklanırız, sıkıntı değil. Ama kardeş şimdi nereden gideceğimizi şaşırdık ya.
Better hide before they spot me.
Güzel. Güzel.
Better hide before they spot me.
Gelme lan buraya.
Better hide before they spot me.
Better hide before they spot me. Better hide before they spot me.
What's this then? What are you...
Ya kardeşim ama göremedim ki ya. Tam gizlice bir imalathanesine gireceğiz ya, imalathanesine. Çok zor ya.
There's the ladder. Better hide before they spot me. More hands here than I expected.
Bence de bayağı bir çalışan çok kardeş.
Best not get too close.
What's this then? What are you...
Ya bırakın öldürelim ya birbirimizi. Bırakın ya. Ay ay şimdi ne yapacağız? Nereden gideceğiz? Sinirlendirdi beni.
Any closer and he'll hear me breathe.
Neyi duyuyorlar ya? Sevmediğim şeyler işte bunlar ya. Bayağı zorlu bir göreve gireceğiz.
There's the ladder. Best not get too close.
Yaklaşmıyorum zaten, merak etme. Kimse görünmeden gireceğiz şimdi.
What's this then? What are you...
İyi de nasıl gördü ya? Ayva yedik arkadaşlar. Bu göreve galiba yarım saat harcayacağız. Ama azmettim, halledeceğim.
There's the ladder. Better hide before they spot me. More hands here than I expected. Any closer and he'll hear me breathe.
Ha buradan aşağı iniyormuşuz ya. Anlayamadık.
Any closer and he'll hear me breathe.
O abimiz orada ağlaya dursun.
Best not get too close.
Ya arkadaş bir düzen tutturamadık ki ya. Çok da zor olmaya gerek yok bence arkadaşlar. Yani şöyle. Heh. Lan oğlum atlasana lan. Hı.
Can't carry a barrel with me. Bet there's bottles stored too.
Güzel.
There it is. Looks like the owner's private collection.
Oh vallahi helal olsun arkadaşlar. Kendimden gurur duyuyorum şu an. Gerçekten kendimden gurur duyuyorum. Hiç geçebileceğimi düşünmüyordum şu an.
Oh vallahi var ya, temiz havası gibisi yok. Çabuk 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 çabuk. Hemen hemen burayı terk etmek istiyorum. Evet.
Your side.
Elma şırasını getirdim. Evet, bu görevi de tamamladık. Başka iki tane şey görevi var. 1500 1400 bu. Evet, burada bitiriyorum dostlarım. Diğer bölümde burada kaldığımız yerden devam edelim. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Yorumlarınızı ve desteğinizi de her zaman bekliyorum. Diğer bölümde görüşmek üzere. Beni takipte kalın.